Afganistan'ın Faryab şehrinden geliyorum.
ما هم ترس وجدان آمد. دوباره برام ادامه دادم.
Yaşadığım bölgede Taliban hakim.
سرکشی بود، رفتیم تقریبا ساعت 2 ساعت راه
Bilmem onları bilir misiniz? Çok zalimler. Oradaki günlük yaşam buraya hiç benzemez.
با یه جمع سر خوردیم.
Benim akrabalarımdan bazıları da Taliban'da.
چیز مسافری گرفتن، مسافر ما راه نگاه کردیم، ما هم راه ما رو گم کردیم، وظیفه می‌گه میشیم یکدیگر دنبال.
Genç erkekleri istiyorlar orada Taliban'a. Ben de bu yüzden kaçtım. Tehlikeleri bilmiyordum, küçüktüm. Ama polislere dikkat edin, yakalarlarsa vururlar diyorlardı.
بعد نزدیک صبح بود، یه آدم آمد گفت شما بیاین بالا.
Araba ile gidiyorsanız polisler lastikleri ateş edermiş.
ما رفتیم سمت
Ama bize denk gelmedi öyle bir şey.
مثل که سمت بالا رفتیم که باید از مرز پاکستان، نزدیک مرز پاکستان به ایران، باید از مرز پاکستان رد می‌شدیم، می‌رفتیم سمت
Önce Pakistan'a, oradan İran'a, sonra Türkiye'ye geldim. Aslında bu benim ikinci deneyişimdi. İlk denememde 16 yaşındaydım.
یک چند مسافت پیش آمدیم، در یک جای ما را گرفت، همینجا هر کس گروه گروه تقسیم شد.
Pakistan'da polislere yakalandım. Polis orada yakalananları dövüyordu.
مثلا رمزایی که می‌گفتن تمام تحقیرآمیز بود.
Hapishane şartları çok zor.
مثلا می‌گفت اسم ایران را بگو، رمزش می‌گفت خر، یکی را گاو، یکی را همینطوری فحش می‌دادن.
Ama bana çocuğum diye bir şey yapmadılar. Aileme ulaştım ve para istedim. Bu sayede Pakistan polisi beni bıraktı.
و ما هم چون مجبور بودیم فرار کنیم.
Sonra ikinci sefer de her şey bir gün içinde oldu.
فرار هم راه برگشت هم وجود نداشت، فقط یه راهی وجود داشت راه راه.
Ani bir şekilde kaçmam gerekti.
دیگه دو روز سه روز گذشته، درست تو
Teyzemden harçlık alıp yola çıktım. Pakistan'da iki kez kaçakçı değiştirdik.
پیش آبا موندیم، بعد آمده بودیم تقریبا یک هفته تیر شد.
Bölge bölge başkaları yardım etti. İran'da 8 kaçakçı değişti.
یک هفته سختی که ما دیدیم، امیدواری از این وجود داشت که ما از این بعد از طرف افغانستان می‌ریم.
Yol toplamda 17 gün sürdü. Benim geldiğim zaman yollar daha kontrollü ve güvenliydi.
بعد از یک هفته ما از مرز پاکستان آمدیم، من دیگه اصلا امیدواری دیگه که مثلا از
Hırsızla ya da başka bir kimseyle karşılaşmadım. Polis de yakalamadığı sürece problem olmuyor zaten.
کلا از دادم. می‌گفتم من در یک مسیر معین است، اینجا ما می‌رم
En zoru yürüdüğümüz zamanlar. Ekipten susuz kalan çok oluyordu.
این خودش می‌فهمه و
Kimi zaman birbirimizi sırtımızda taşıyorduk.
بعد می‌رم ما به این مسیر ادامه دادیم.
Ben tedbirliyim. O yüzden aç susuz kalmadım.
بعد گروه گروه تقسیم شد. وقتی گروه گروه تقسیم می‌شدیم، ما را یک جای دورتر که هیچ کس رو پیدا کرده نمی‌تونست.
Kalanlara da yardım ettim.
یک ماشین آمد، ماشین
Yol çok dağlık ve yer yer yürümesi zor yerler.
بیجو ایران که 5 نفر در
Çünkü düzlükten giderseniz yakalanırsınız. Bu yüzden herkes için kolay değil.
چیز ماشین در صندوق مینداختن، 8 نفر پشت سر یک کسایی را جلو می داشتن اونا از پیششون دست سه تا
Bazen araçla, bazen yürüyerek gidiyorduk. Yürümek zor ama arabalara da bir arabaya 30-40 kişi saklandığımız için yolculuk çok zorlaşıyordu.
و یه 10 دقیقه ما موندیم. بعد از 10 دقیقه یه جایی بود سمت پلیس
Mesela Türkiye'ye gidince bir arabanın içine 40 kişi saklanarak geldik şehirlerin içlerine.
اونجا منتظر بشیم. تقریبا کسایی در ماشین 12 نفر 13 نفر میشدیم.
Ben toplamda 1200 dolar verdim kaçakçılara. İran'ı Rusta köyünden Van şehrine geçtik.
ما منتظر شدیم، بعد دقیقه قاچاقبر ماشین را تحویل خوشحال شدیم که بالا دیدار رسیدیم.
Yani Türkiye'ye. Tek sıkıntı da Türkiye'ye geçişte oldu. 80 kişi kadar kalabalık bir ekiptik. Ama Türkiye'ye geçerken İran polisi gördü bizi.
تازه در ماشین
16'mız geçti, gerimiz yakalandı ve geçemedi.
آدم سیاهی کلوف آمد.